Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir beş Haziran iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, çeyizlik ürünler, ev gereçleri ve plaj deniz ürünleri olacak. İlk sırada English Home'dan Türk kahve makinesi var. bin beş yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Nessi serisi meşrubat bardağı altılı takım iki yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe semaver çay bardağı da gelecek, üçlü olarak satılacak doksan dokuz elli. Beşli kavanoz ve tepsi seti var. beş tane üç yüz cc cam kavanoz, bir de tepsi doksan dokuz elli. Has Cevher'den çelik tencere seti. üç kapak üç çelik tencere altı parça dokuz yüz doksan dokuz lira. Home and Steamwork buhar kazanlı ütüde beş Haziran'da A yüz bir'de iki bin altı yüz lira. Singer overlock makinesi de geliyor arkadaşlar, bekleyenler vardı, sekiz bin lira. Yine Paşabahçe'den Leia serisinden su bardağı üçlü olarak satılacak yüz dokuz lira. Paşabahçe Estrella kase iki bin beş yüz kırk cc yüz dokuz lira. Figürlü yumurtalık olacak, dörtlü olarak satılacak otuz dokuz elli. Saklama kabı seti var, renkli kapaklı yedili yüz yirmi dokuz lira. Pierre Cardin'den elektrikli plastik cezve üç yüz yirmi mililitre kapasiteli dört yüz lira. Tantitoni'den pipetli üstten kulplu termos bardak dokuz yüz mililitrelik dört yüz lira. Ve yine Tantitoni çift katmanlı çelik su şişesi yedi yüz elli mililitre ve desenli beş yüz lira. Desenli şeffaf makyaj çantaları olacak doksan dokuz elli. Üçlü renkli saklama kabı var, yuvarlak plastik yüz on dokuz lira. Onvo'dan çelik inox çaycı çay makinesi olacak. Görseldeki model bin altı yüz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. İkili kilitli plastik saklama kabı da geliyor. Biri bir, diğeri iki litre. Toplam fiyat elli dokuz elli. Lav'dan kurdeleli kiraz desenli su şişesi olacak bin iki yüz cc doksan beş lira. Yine Lav'dan desenli meşrubat bardağı var altmış lira. No Frost saklama kabı çeşitleri de gelecek, farklı renkleri var. üç buçuk litre olanlar altmış lira. bir nokta bir litrelik No Frost kaplar yirmi beş lira. üç yüz seksen mililitrelik olanlar yirmi lira. Homend fonksiyonel mutfak robotu olacak bin dokuz yüz doksan dokuz lira. İzolasyonlu desenli piknik çantaları var yirmi litrelik iki yüz kırk dokuz lira. İzolasyonlu piknik sepeti de olacak yine yirmi litre üç yüz yirmi dokuz lira. Borosilikat bombeli meşrubat bardağı da geliyor. Adet fiyatı altmış dokuz elli.
Burç desenli borosilikat sihirli kupalar var. Sıcak doldukça ürünün görseli açılıyor. Fiyatı kırk dokuz elli. Lav'dan renkli kapaklı Tokyo saklama kabı çeşitleri de A yüz birde olacak. sekiz yüz seksen cc olan seksen dokuz lira. altı yüz cc Tokyo saklama kabı elli beş lira. bin beş yüz cc Tokyo kaplar yüz dokuz lira. iki bin altı yüz cc olanlar da gelecek yüz kırk dokuz lira. Çok amaçlı mutfak makası otuz iki elli. Lav'dan kiraz desenli su bardağı var elli beş lira. Kiraz desenli ayaklı dondurmalık kırk dokuz elli. Ve kiraz desenli saklama kabı var küçük boy kırk dört elli. Aprilla'dan saç düzleştiriciler üç yüz lira. Saç maşası da Aprilla'dan dört yüz kırk dokuz lira. Kiwi'den kişisel blender spor sürahi dokuz yüz lira. Musluklu piknik termos olacak altı buçuk litre kapasiteli, farklı renkleri var üç yüz altmış dokuz lira. Yine farklı renkleriyle çizgili bahçe şemsiyesi gelecek dokuz yüz lira. Volta'dan yüz elli cc benzinli motosiklet var R S C beş serisinden altmış dört bin dokuz yüz doksan lira. Volta R S X yedi yüz elli cc benzinli motosiklet yüz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Pamuklu desenli paspas ayak havlusu kırk santim altmış santim doksan dokuz elli. Pamuklu desenli banyo takımı olacak ikili iki yüz yetmiş dokuz lira. Masa örtüsü de geliyor, farklı desenleri var. yüz kırk beş santime yüz kırk beş santim yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için Viskon alt çeşitleri var. Small'dan X large bedene kadar yüz altmış dokuz lira. Strapless sütyen çeşitleri de gelecek yüz kırk dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle kalpli kadife askı beşli paket doksan dokuz elli. İkili motivasyon matarası da olacak yüz seksen dokuz lira. Bambu kesme tahtası üçlü paket iki yüz yirmi dokuz lira. Dikey takı organizeri de gelecek ürünler arasında doksan dokuz elli. Pierre Cardin'den epilasyon aleti farklı başlıkları var yanında yedi yüz lira. Yine Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici sekiz yüz lira. Piranha'dan kablosuz kapı zili olacak on altı farklı melodisi var iki yüz otuz dokuz lira. Piranha'dan parlak taşlı Bluetooth kulaklık beş yüz lira. Pirana R G B ışıklı Bluetooth parti hoparlörü altı yüz lira. Onvo'dan elli beş inç çerçevesiz Ultra H D Q L E D Google T V on altı bin sekiz yüz lira.
Onvo'dan kırk inç çerçevesiz Full H D Android Smart L E D T V yedi bin dört yüz lira. Piranha'dan Bluetooth çocuk kulaklık çeşitleri, farklı renkleri de var. dört yüz elli dokuz lira. Taraftar lisanslı plaj havlusu çeşitleri gelecek. İlk defa geliyor. dört yüz lira. Barbie, Hot Wheels gibi karakter lisanslı plaj havluları dört yüz lira. Peştemal çeşitleri de gelecek. Seçenekler yüz yirmi dokuz lira. Dijital baskılı ya da düz seçenekleriyle çocuk deniz şortları yüz on dokuz lira. Dijital baskılı plaj havluları yüz yetmiş dokuz lira. Plaj çantası çeşitleri var iki yüz on dokuz lira. Kadınlar için deniz ayakkabısı otuz altı kırk numara aralığında yüz yirmi dokuz lira. Erkekler için de deniz ayakkabıları gelecek kırk bir kırk beş numara yüz otuz dokuz lira. Dijital baskılı deniz şortu çeşitleri kadın ve erkekler için ne alırsan yüz elli beş lira. Plaj hasırı çeşitleri de olacak. yüz yirmi santime yüz seksen santim olanlar iki yüz on dokuz lira. yetmiş santime yüz seksen santim plaj hasırı yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için deniz şortu var yüz yirmi dokuz lira. Erkekler için deniz şortu yüz on dokuz lira. Bestway çocuklar için dalış maskesi yüz seksen dokuz lira. Yetişkin dalış maskesi var üç yüz lira. Bardaklı yastıklı ya da bardaklı pencereli deniz yatağı çeşitleri beş yüz lira. Bestway'den yetişkinler için dalış maskesi ve şnorkel set beş yüz lira. El pompası olacak yine Bestway'den yüz kırk dokuz lira. Şişirme ve söndürme pompası da gelecek üç yüz otuz dokuz lira. Farklı renklerde şişme havuz çeşitleri dört yüz seksen litre olanlar yedi yüz lira. iki yüz seksen iki litre havuzlar dört yüz lira. Şişme havuzlarda yirmi bir litrelik olanlar da gelecek yüz yetmiş beş lira. Triathlon'dan dalış paleti beş yüz lira. Pilsan'dan da su fonksiyonlu katlanabilir kaydırak sekiz yüz lira. Fileli deniz yatağı yüz altmış santime seksen dört santim beş yüz kırk dokuz lira. Sultan deniz yatağı çeşitleri farklı renkleri var yedi yüz lira. Klasik deniz topu altmış dokuz elli. Figürlü deniz simidi çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı deniz simidi olacak elli altı santim yüz yirmi dokuz lira. Bestway'den çocuklar için düz desenli simit çeşitleri yüz on dokuz lira. Pilsan'dan kale kova takımı gelecek yüz seksen dokuz lira. Dolu oyuncaktan el arabalı plaj oyun seti var üç yüz lira. Oyuncak tekne kürek kova seti yüz elli dokuz lira. Evet arkadaşlar, A yüz bir beş Haziran iki bin yirmi beş kataloğunu inceledik. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.